Merhaba merhaba. Otopilot nedir? Uçağı sadece belirli şartlar altında yönetebilen yazılım veya araçtır. Sözlük anlamı bu. Otomobillerde de artık var otopilot. Otopilottayken sıfırdan yüze hızlı çıkmıştık. Öylesine hızlıydı ki işte hala yüzden bırakın sıfıra yirmilere, yirmi bire dönmek bile hayal. Bu oto, bu enflasyon peki nasıl yavaşlayacak? Hepimizin çarşı pazarda ortak derdi bu. Enflasyon. Merkez Bankası Başkanı Karahan ne dedi? Otopilotta değiliz, verilere bakarız dedi, değil mi? Herkes ne anladı peki? Peyderpey, yani her toplantıda iki yüz elli iki yüz elli böylesine bir faiz indirimi beklemeyelim artık, anladılar değil mi? Enflasyona bakıp belki ansızın bir toplantıda pas geçebilirim dedi yani merkez. Sizi şaşırtırım, sürprizlere gebeyim dedi. Peki yabancı bu otopilottan ne anladı? Ne anlar? Hatırlayın en son selamsız sabahsız pas geçen Moody's ve Fitch raporlarında ne demişti? Siyaset etkisiyle bir anda para politikasında dönüş riski halen var demişti. Yani asıl pilot siyaset mi? Asıl pilot Cumhurbaşkanı Erdoğan mı değil mi? Tüm kontrol siyasette mi değil mi? Gerçek pilot kim? Asıl konu, asıl soru hala bu. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Geldik yine aynı soruya. Faiz sebep mi, sonuç mu? Otopilotta mıyız, değil miyiz? Kaptan pilot kim? Siz de yazın lütfen. Hatta bugün yaşadığınız enflasyonu, beklediğiniz enflasyonu da yazın. Ve baştan söyleyeyim, abone olmayı da lütfen unutmayın. Bu videoda T L'ye devam mı tamam mı? Altında dört dörtlük senaryo. Gramda kaç lira cepte? Piyasada Trump sarsıntısı sürüyor. Borsa içinse dörtte dört risk diyeceğim. Hepsi ve daha fazlası için başladım bile. Dünya bir uçak olsa son dönemde kaptan pilot kim olurdu? Tabii ki Trump, Donald Trump. Göreve başladığından beri durmuyor. O hareket ediyor, o konuşuyor, biz izliyoruz. Dünya onu izliyor. Trump gelecek hafta ticaretle ilgili birçok ülkeyi etkileyebilecek açıklama yapacağını duyurdu. Son olarak bunu da dedi. Böylece diğer ülkelerle eşit muamele göreceğiz dedi. Yani Amerika'nın ticaret ortaklarına vergi getirecek. Muhtemelen Çin'in ardından Avrupa'ya da ithalat vergisini arttıracak. Haber bu. Bu açıklama piyasalar için işte pek iyi olmadı. New York borsasında endeksler yüzde biri aşan kayıplar yaşadı. Bu haftaki kazanımlarını yani geri verdiler.
Bakalım piyasalar Trump'ın açıklamalarına ne zaman alışacak? İnsanoğlu her şeye alışıyor değil mi? İyisine de kötüsüne de. Trump'ın söylemleri hafta boyu piyasaları dalgalandırdı. Dalgalandı da durulmadı ama İsrail'in Gazze'yi Amerika'ya devredeceğini söylemesi önemli manşetti. Kanada ve Meksika'ya getirdiği vergileri bir ay erteledi Trump. Dış yardımların yapıldığı Uluslararası Kalkınma Ajansı'nı da kapatma kararı aldı. Bunlar sadece birkaçı. Dediğim gibi piyasalar Trump'a henüz alışamadı. Dediklerini yaptığı sürece de bu yaştan sonra değişmeyeceğini de düşünürsek alışamayız. Her sözü, her adımı zira belirsizlik yaratıyor ve fırtına. Kimi yatırımcılar puslu havayı sever ama değil mi? Bu havaları sever. Bunu bir fırsat olarak da görürler. Ama genele baktığımızda nedir durum? Riskten kaçış daha ağır basar. Ve önünü göremeyen de ne yapar? Gemisini, teknesini, kayığını limana demirler. İşte olan yine bu. Yatırımcıların çoğu altına demir atıyor. Altında beklemeyi tercih ediyorlar. Hafta başında Trump Meksika ve Kanada'ya vergileri bir ay ertelemişti. Önemli haberdi. Bu erteleme normalde risk iştahını artırabilirdi. Altını yani düşürürdü. Ama altın düşmedi. Bir ayda ne ki dedi bir anlamda. Artan taleple ons altın iki bin sekiz yüz seksen doları da geçti. Gram altın üç bin üç yüz lirayı aştı. Her ikisinde de rekorlar tazelendi. Bu hafta ortalamada yüzde üç değerlendiler. Şimdi akıllardaki soru bu yükselişin sürüp sürmeyeceği. Ona bakmak lazım. Raporlara bakalım. I N G raporunda diyor ki bu erteleme, bu bir aylık erteleme bile altını düşürmeye yetmedi. Zira belirsizlikler hala sürüyor. Banka fonların bu yıl beş yüz doksan bin onstan fazla altın aldığına dikkat çekti. beş yüz doksan bin onstan fazla altın aldı fonlar dedi. Saxo Bank emtia stratejisti Ole Hansen da aynı görüşte aslında. Bir aylık erteleme diyor, sorunu ortadan kaldırmıyor diyor. Tarife açıklamalarının altın fiyatlarını arttırma potansiyeline de dikkat çekiyor. Haber akışı ile birlikte altınla ilgili tahminler de yavaş yavaş güncelleniyor. Öngörüler, revizeler hep yukarı yönlü, hep daha yukarı. Ancak şunu söylemeliyim ki yine de artış beklentileri mütevazı kalıyor. Niye mi? Çünkü bulunduğumuz seviye zaten rekor seviyesi. iki bin dokuz yüz dolarlara yakın zaten rekorda. Daha ne olabilir ki? Tam dört yeni tahmin var, aktarayım sizlere. Citigroup kısa vade hedefini iki bin sekiz yüz dolardan üç bin dolara çıkardı. U B S ise on iki aylık fiyat tahminini iki bin sekiz yüz elli dolardan üç bin dolara yükseltti. Bu seviyeyi sadece tabii ki onlar öngörmüyor. Sokakta Türkiye'de bir insana dönseniz, deseniz ki biz altıncıyızdır ya, ons altında bu yıl ne bekliyorsunuz deseniz ne der? üç bin dolar der. Onlar da diyor bizim insanımız da diyor hesap yapıyor. Altını sever halkımız.
Ee, devam edelim tahminlere, tabii ki profesyonel tahminlere. Incrementum A G yönetici ortağı Ronald Peter Stroffel diyor ki katıldığı YouTube programında e, görüşlerini açıklıyor, tahminini açıklıyor. E, daha önce ons altın tahminleri iki bin altı yüz elli dolardı. Bunu açıklamışlardı. İşte onlar da iki bin altı yüz elli dolardan üç bin dolara yükselttiklerini belirtiyorlar bu videoda. Kitco Metals kıdemli piyasa analisti Kim Wyckoff da aynı görüşte. Altın fiyatının bu yıl üç bin dolara ulaşmasını bekliyor. Geldi mi dördüncü üç bin dolar? üç bin dolar ons altında şu anki seviyeye göre aslında happy topu yüzde beşlik bir artış. Happy topu yüzde beş. Peki gram altın ne kadar olur? Hemen bunu da hesaplayalım. Piyasa katılımcıları anketindeki dolar T L beklentisini baz alalım. kırk üç lira. Öyle olmasını bekliyorlar. Ons altında hep raporlarda karşımıza çıktığı gibi üç bin dolarlık seviyeye göre hesaplayalım. Gram altın bu fiyatlarla dört bin yüz elli liraya yükselir. Peki ne kadarı cepte kalır, ne kadarı gider? Nasıl mı? Götürecek kim? Enflasyon tabii ki. dört bin yüz elli liranın ne kadarı sizde kalacak? Yani reel kazanç olacak. Hesaplayalım. Çünkü bu yüzde yirmi altılık bir artış. Sadece ve sadece yüzde yirmi altı. Yıl sonu için enflasyon tahminine yüzde otuzlarda. Merkez bile ilk toplantıda ne dedi? Üst bandı yirmi dokuza kadar çekti. Yani zaten gelinen nokta bu. yirmi birden yirmi dörde çekti. Üst bantta yirmi dokuzda. Şimdi hesabı şöyle yapıyoruz. Ocak ayı geride kaldı. Yani artık on bir aylık hesaplama yapmamız gerekiyor. Cebimizden ne kadarını götürecek enflasyon diye. Ocak'ta enflasyon yüzde beşi aşmıştı. on bir ay için geriye kaldı yani yüzde yirmi beşlik bir enflasyon. yüzde otuzdan hesapladığımızda. Bu senaryoda dört bin yüz elli liralık gram altın seviyesi hemen hemen enflasyona paralel bir getiri anlamına geliyor. Yani ne gitti ne kaldı. Kazancı gördük ama cepte kalmadı gibi. Bana kalırsa yani altına şu anki seviyelerden girip kazanç elde etmek pek de kolay değil, pek de mümkün değil. Eğer uzun vadeli bakmıyorsanız psikolojiyi yönetmesi de daha zor. Daha önce de defalarca söyledim aslında, hızlı çıkan sert düşer. Yükselişlerin hızlı geldiği zamanlarda fiyat düzeltmesi yaşanabilir, doğa kanunu gibi. Trump başkan seçildiğinde de aynısı olmamış mıydı? Olmuştu. Dalga gelir gider. Artışlar bir yerden sonra yerini sert kayıplara bırakabiliyor yani. Bu nedenle düştüğü seviyeleri beklemekte fayda var. O geri çekildiği seviyeleri. Eğer çok uzun vadeli bakmıyorsanız düştüğünde üzülebilirsiniz. Başınız ağrıyabilir, mideniz yanabilir. Ayrıca rüzgar tamamen altını mı uçuruyor? Hayır, tabii ki böyle bir şey. Yani estiğinde sadece altını mı ayağa kaldırıyor? Tabii ki değil. H S B C Kıymetli Madenler Baş Analisti James Steele diyor ki güçlü Amerikan doları altın rallisini sınırlayabilir.
Altın ve dolar arasında zira hep ters bir ilişki var. Genelde biri düşer, diğeri çıkar. Biri çıkar, diğeri düşer. Son dönemde ama bunun tam tersi oldu. İkisi birden yükseldi. Onun için de ne dedik? Alarma dedik. Zira bir başka alarm dönemi. Mesela Covid döneminde benzer bir grafik yaşanmıştı. İkisi aynı anda yükselmişti. İşte böylesi bir dönem. Düşünün, bir Covid dönemi, bir şimdiki dönem. Ee, böylesi bir grafik çıkıyor karşımıza. Ee, Analist Steele diyor ki e, işte bu nedenle doların güçlü kalması altını baskılayabilir. Böyle düşünüyor. Yani rüzgar sadece ona esmiyor diyor. Ayrıca ticaret savaşı belirsizliği de sadece altına yaramıyor. Dolar endeksi de güçleniyor. Evet, gördüğümüz gibi altın dolar hareketi son haftalarda işlemedi ama yılın ikinci yarısına kadar muhtemelen dolar endeksindeki güçlenme daha da devam edecektir. Merkez Bankası Başkanı en son sunumda da söyledi, Karahan da söyledi değil mi? Görünen o ki dolar da faizi de güçlü kalacak dedi. Buna göre hesabı yapıyoruz dedi bir anlamda. Başkanın da dediği gibi bu yıl F E D bir ya da iki kez faiz indirimi yapacak. Hem dolardaki görünüm hem yüksek faiz altın için yani korkunç bir senaryo. Ama normal şartlar altında işte Başkan Trump olunca altın güçleniyor. Yine de dikkatli olmakta ama fayda var. Masada tutmakta fayda var bu riski. Hemen hemen her rapor üç bin dolar derken üç bin doları gördüğünde yani karını cebine koyup gitmek isteyen çok olacaktır. Yani sert satış ihtimali var mı? Var. A B D tarım dışı istihdam rakamı da açıklandı. Ocak'ta yüz kırk üç binle yüz altmış dokuz binlik beklentinin çok altında kaldı. Yıla böyle başladı Amerika. Piyasaya eskisi kadar büyük bir etkisi olmadı ama. Çünkü piyasa Fed'in bu yıl dediğim gibi bir ya da iki kez faiz indireceğine inanmış durumda. Bu senaryo tamam gerçekleşecek diyor. Normal şartlar altında zayıf gelen istihdam verisi faiz indirim beklentisini kuvvetlendirirdi. Ama şu an Trump faktörü daha etkili gözüküyor. Ne demiştik? Kaptan pilot o, Donald Trump. İstihdamın gelecek aylarda da beklenti altında gelmesi korkuları yani tetikleyebilir ve resesyon ihtimaline karşı Fed'i harekete geçirebilir. iki bin yirmi dörtte de hep neye baktık? Amerika'da bir istihdam verisiydi, diğeri enflasyondu değil mi? Bu yılsa enflasyon verisi bir tık daha ön plana çıkıyor. Çünkü asıl soru enflasyonun düşüp düşmeyeceği bundan sonra asıl baktığı Fed'in. İşte bu kritik enflasyon verisi de bu hafta on iki Şubat Çarşamba Türkiye saatiyle on altı otuzda açıklanacak.
Ajandaya yazın, alarmı kurun. Üstelik gelecek hafta Fed Başkanı Jerome Powell da konuşacak. Dikkatle onu yine yeniden izleyeceğiz. Salı günü Senato'da konuşacak. Çarşamba günü de Temsilciler Meclisi'nde sunum yapacak. Vereceği mesajlar tabii ki önemli olacak. Trump kadar sürprizli bir diğer isim de manşetlerde Elon Musk. Trump Musk'a önemli yetkiler veriyor. Her ne kadar benim onayım olmadan asla karar alamaz, bir şey yapamaz dese de en son Pentagon'un giderlerini denetlemesi için Musk'a izin verdiğini açıkladı. Düşünün, A B D savunmasının bütçesi Musk'ta. Hangi Musk? Lavabosuyla Beyaz Saray'a giren Musk. Böylesi bir Elon Musk.
Um, and what was sink in? You just can't help but let that sink in.
Time dergisi de haliyle Musk'ı kapağına taşıdı. Haliyle diyorum çünkü olay adam. Hem de Amerikan başkanı gibi, yani Trump'ın koltuğunda oturuyor şekliyle bir simülasyon yapmış. Trump bu duruma esprili bir yorum yaptı. Yani o benim e, koltuğumda gözü yok tarzında. Time hala yayında mı? Bunu bilmiyordum dedi. Esamesi okunmaz bu eleştirinin dedi. Elon çok iyi işler çıkarıyor, ondan memnunum diye de ekledi. Hollywood filmlerini bile aratmayacak bir senaryo değil mi? Düşünün, bir girişimci çıkacak. O girişimci bugün A B D başkanının sağ kolu olacak. Pentagon'un bile bir anlamda Savunma Bakanlığı'nın bile kapısının anahtarı onda olacak. Konuya bakın. Girişimci Tesla gibi bir araç üretecek ve otomotiv sektörünün dinamiklerini değiştirecek. Diğer yandan uzay bilimleri araştırmaları yapacak ve daha önce e, yasaklandığı yerde Twitter'da Trump'ın yolunu açacak. X olarak onun desteğini sağlayacak medya gücü olacak. İşte o Elon Musk bugün ikinci adam olarak o koltukta oturuyor Time'ın kapağında. Hollywood filmlerini bile aratmıyor. Gelecek hafta dediğimizde yine Amerika'ya bakıyoruz. Ne demiştik zira? Amerikan enflasyonunu bekleyeceğiz demiştik. E, Trump'ı hep bekliyoruz. Elon Musk'ı da. Türkiye'de enflasyonsa e, pazartesi açıklanmıştı. Daha Ocak'ta beşi aşmıştı. Ve tüm analistler bu kadarını da yapmaz derken Merkez Bankası yılın ilk enflasyon raporunda yıl sonu enflasyon beklentisini tak diye üç puan yükseltti. yüzde yirmi dörde çıkardı. Niye şaşırdık? Çünkü geçen yıl bugünlerde Merkez Bankası enflasyon tahminini değiştirmemişti. yüzde otuz altı olarak korumuştu. Hatta hatırlayın, Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay ne demişti? İddiasız hedef koyan Merkez Bankası oksimorondur demişti. Kulağa bir an hakaret gibi geliyor değil mi? Kötü bir söz gibi. Oksimoron nedir? Oksimoron birbiriyle çelişen ya da tamamen zıt iki kavramın bir arada kullanılması ve bu şekilde oluşturulmuş ifadedir aslında. Yani geçen yıl yüzde otuz altıda korudu. Korudu da ne oldu Melda Hanım diyebilirsiniz.
Dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız. Sene sonu enflasyon yüzde kırk dörde çıktı. otuz altıdan kırk dörde. Üstelik TÜİK enflasyonu bu. Yaşadığımız neydi? Şimdi ne peki? Merkez Bankası yüzde yirmi dörtlük hedefinin üst bandı da ne? yüzde yirmi dokuz. Muhtemelen bu da tutmayacak. Ama en azından merkezin tahmini piyasa beklentilerine oldukça yaklaştı diyebiliriz. Bir anlamda bugün züğürt tesellisi yapabiliriz. Görünen o ki enflasyon yüzde otuzun üzerinde yılı tamamlayacak. Yani merkez bile bir anlamda bunu kabul etmiş durumda. Ama otuzun ne kadar üstünde? otuz bir de otuzun üstünde, kırk bir de elli bir de. Maalesef hesapta yapılan bu her türlü yukarı yönlü şaşma şaşmadı. Hep böyle oldu. Ve asgari ücretli, maaşla çalışan ve diğer yandan tabii ki emekliliğin hanesine yazıldı. Tüm bu şaşmalar. Hesap da başka, çarşı pazarda başka bir enflasyon. Size aktarmıştım. Bekir Ağırdır'ın bir deyimi vardı, bir tanımlaması vardı. yüzde doksanlarda enflasyonu yaşayan halk yüzde kırk dörtleri görünce artık bir anlamda inanmıyor demişti. Çünkü algı gerçeklerin önüne geçti demiştik. Genel olarak araştırmaları bunları söyletiyordu. Shorts olarak sizlere aktarmıştım. Bir kere e, enflasyon demişken dar gelirlinin en büyük giderine bakalım. Ne? Gıda ve kira. İşte bu iki kalem genel enflasyondan çok daha yüksek. Bunu biliyoruz. Bu nedenle çalışanların maaşı enflasyona karşı eridikçe eriyor. Ocaktan Şubat'a geldik, eridi de eridi. Hatta bunu hesaplamışlar. Emekli memur ve asgari ücretlinin zammı üzerinden. iki bin yirmi beş zammı daha ilk aydan zira eridi. Asgari ücrete yapılan beş bin yüz iki liralık zammın bin altı yüz yetmiş dokuz lirası gitti. Elde kaldı üç bin dört yüz yirmi üç lira tüm yıl. bin dokuz yüz altmış dokuz liralık emekli zammından da sekiz yüz yetmiş lira kaldı. Hesap bu. Hesap yapan halk bunu biliyor. Başkan Karahan ne dedi? Buna bakalım. Yukarı yönlü enflasyon revize ederken üç önemli konuya eğildiklerini söyledi. Bir, T L mevduatın payının artması, yani T L'ye devam dedi. Kredilerdeki dalgalanmaların önüne geçmek. Kredi muslukları da sıkılacak bir anlamda. Sistemdeki likidite fazlasının çekilmesi de üçüncü başlık. Yani Türk lirası Türk lirası denilen toplantı sonunda anlaşıldı ki mevduat yatırımcıları için bu olumlu bir rapor. Devam diyor. T L kazandıracak, dolar tutulacak diyor başkan ve ekibi. Ama tabii TÜİK enflasyonuna göre kazandıracak. Yine bu parantezi açtım kapattım. Başkan Karahan mevduatı cazip tutacaklarını da bizzat söyledi. Faizler bir süre daha bu seviyelerde kalacaktır.
Ee, sözlerden bu çıktı. Borcu olan, kredi kullanmak isteyen içinse bu rapor kötü haber. Çünkü kredilerle ilgili düzenleme olabileceği sinyali de geldi. Karahan, tüketici kredilerinin ılımlı bir patikada kalmasını sağlayacağız dedi. Kredi musluklarında yani kısılma olabilir. Biraz daha, biraz daha. Nereye kadar? Mevduat faizi yüksek kalacak, kredi musluğu kısılacak diyoruz. Karahan ayrıca başta da söylediğim gibi otopilotta değiliz. Faiz indirimi için verilere bakacağız dedi. Enflasyonu denetleyeceğiz diyor. Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay ise Türk lirasının reel değerlenmesinin bir süre daha devam etmesinin elzem olduğunu söyledi. İşte bu dört mesaj: faizler seri inecek, bankaların karı artacak. Sanayi şirketlerinde işleri en azından ikinci altı ay canlanacak senaryosuyla bir on bine gidip bir gelen borsa içinde ne yazık ki kötü haber oldu. Rapor sonrası borsa günü evet yüzde bir virgül on bir değer kazancıyla kapattı ama bankacılık endeksine bakalım. Bankacılık endeksi yüzde iki değer kaybetti. Borsanın yükselmesi için ne lazım? Taze para lazım. Bu parayı yabancılar ısrarla getirmiyorlar. Bir hafta alım yapıyorlar ama bir hafta satışa geçiyorlar. Yerli yatırımcının zaten mecali kalmadı. Çıksa da borsa çıksak ruh halinde olan çok yatırımcı var. Yabancının Türkiye'de fırsat olduğunu düşünmesi gerekiyor ki gelsin. Yabancı genelde bankacılık endeksine gelir. Bankacılık endeksi dolar bazında geçen yıl onların aldıkları rakamdan bugün daha pahalı. Gelir mi? Geçen yıl alıp sattıkları malı bu yıl neden daha pahalıya alsınlar? Hesap yapıyorlar. Daha pahalıya almaları için kar edeceklerini düşünmeleri gerek. Şu an bunu onlara düşündürtecek bir şey ortada yok. Borsanın tek şansı faiz indirimlerinin sürecek olması diyebiliriz aslında. Ama Karahan'ın dediği gerçekse pilot, co-pilot, otopilot, yani Merkez Bankası gerçekten otopilotta değilse o tarafta da sıkıntılar doğabilir. İç siyasette de tansiyon yüksek malum. Yaşananlar borsa için karamsar bir tablo. Belki bugün fiyatlanmıyor olan ama bir hafta sonra işine geldiğinde borsa fiyatlıyor. Haber akışına baktığımızda hazırlanan iddianame ile Ekrem İmamoğlu hakkında yedi yıl dört aya kadar hapis cezası istendi. Siyasi yasak da talep ediliyor. Bu mesela fiyatlandı bu hafta. Erken seçim tartışmaları da bitmiyor. Muhalefet her açıklamasında erken seçim diyor. Anlayacağınız yani siyaset karışık, tansiyon yüksek. Borsada bu haber akışından er ya da geç etkileniyor. Biz yine de önümüzdeki maçlara bakıyoruz değil mi? Gelecek hafta veri gündemi hareketli, hem içerisi hem dışarısı. Dışarıda en önemli başlıklar söylediğim gibi Powell'ın açıklamaları ve A B D enflasyonu. Tabii ki Trump'ın ek gümrük vergileriyle yapacağı duyuru da piyasaların odağında olacak ve bilmediğimiz, şu an bilmediğimiz pek çok açıklaması. İçeride ise on Şubat Pazartesi işsizlik ve sanayi üretimi verisi, on üç Şubat Perşembe cari denge, on dört Şubat Cuma günü ise piyasa katılımcıları anketi yayımlanacak. Bakacağız. Dolar T L enflasyon ne bekliyorlar? Hepsine bakacağız. on dört Şubat dedik. Hayır hayır, bir sevgililer mesajı beklemeyin benden. İyi haberlere diyorum. Sevdiklerimizle, sağlıkla, varlıkla. Abone olmayı unutmuyorsunuz. İletişime devam ve o zili de şöyle dokunuyoruz. Ne diyeceğiz? O zil uyardığında aa Melda Hanım gelmiş, aa Melda gelmiş, bir izleyeyim <laughs> diyeceksiniz. İyi haberlere.